Geceleri uyku rutininizde zorluk yaşıyor musunuz? Yeni Herbalife Night Mode'la tanışın. Yarım bardak ılık suya bir ölçek Night Mode ekleyip karıştırın ve yatmadan yaklaşık bir saat önce tüketin. Özenle seçilmiş safran ekstresiyle formüle edilen Night Mode'un keyifli papatya ve şeftali aromasıyla rahatlayın. Yeni gece rutininizin keyfini çıkarın. Kaliteli bir uyku ertesi güne hazır başlamanız için ilk adımdır ve gün içindeki performansınızı destekler. Night Mode, uyku kalitenize özen gösterin.